Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı ve tüm merak ettiklerinizi yorum kısmında bizlere sormayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Bu videomuzda sizlere Mersin Üniversitesi besyo iki bin on dokuz Özel Yetenek Sınav Sistemi hakkında bilgi vereceğiz. Mersin Üniversitesi sınavını Ağustos ayında yapmıştır. Sınav şekli iki aşamadan oluşmaktadır. Birinci aşama T Y T elemesidir. Kontenjanının dört katı kadar aday değerlendirmeye kalır. İkinci aşama ise koordinasyon parkurudur. Antrenörlük bölümü için en az üç yıl lisans şartı aranmaktadır. Mersin Üniversitesi T Y T baraj puanı öğretmenlik bölümünde iki yüz, diğer bölümlerde ise yüz elli, engelli adaylarda ise yüzdür. Mersin Üniversitesi'nde öğretmenlik, antrenörlük, yöneticilik, rekreasyon, rekreasyon iki bölümleri bulunmaktadır. Toplam kontenjanı iki yüz otuzdur. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Mersin Üniversitesi besyo iki bin on dokuz Özel Yetenek Sınav Sistemi hakkında bilgi verdik. Diğer tüm üniversiteler ve daha fazlası için kanalımıza abone olabilir, diğer sosyal medya hesaplarımızı takip edebilir ve tüm merak ettiklerinizi yorum kısmında bizlere sorabilirsiniz. Diğer videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.